Yıllardır Apple'ın formülünü hepimiz biliyoruz. İyi, daha iyi, en iyisi. Ne demek istiyorum? Standart model, Pro modeli ve en tepeye de Pro Max. Ama dokuz Eylül iki bin yirmi beşte Apple o formülü yırtıp attı. Son düzenlenen etkinlikte gerçekten ilginç modeller duyurdu ve tüm markaların ince alışkanlığına Apple'da katıldı dostlar. Ve inceliğin bir statü göstergesi olacağını düşünerekten ilginç bir model piyasaya sunacağını da açıkladı. Bu etkinlik sadece bir ürün lansmanı değil. Apple'ın önümüzdeki yıllardaki yol haritasının en net işareti. Şimdi o haritalardaki her bir detayı, her bir virajı birlikte inceleyeceğiz. Bu video Apple'ın iki bin yirmi beş vizyonunun genelini oluşturuyor. Fiyatlardan, modellerden, her şeyden bahsedeceğiz. Lütfen beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Etkinliğin belki de en çok konuşulan yıldızıyla başlayalım. iPhone on yedi Air. Bu bir iPhone Plus'ın yerini alan bir model değil. Bu tamamen yeni bir sınıfın doğuşu. Apple Plus varyantını emekliye ayırarak yerine ultra ince tasarım odaklı bir model getirdi. Sadece beş nokta beş milimetre veya beş nokta altı milimetrelik bir kalınlığıyla. Bu ufak tefek farklar çok önemli mi bilmiyorum ama her çıkan telefonu ölçmek lazım ama beş nokta altı milimetre olarak kabul edebiliriz. Bazı kaynaklarda beş nokta beş milimetre olarak da geçebiliyor çünkü. Ve bu model iPhone altıdan bile daha ince dostlar. Bugüne kadar üretilmiş en ince iPhone olma unvanını taşıyor. Bu inceliğe rağmen Apple dayanıklılıktan ödün vermemek isteyecek olacak ki cihazı tamamen titanyum üretmişler. Ve bu kullanılan malzeme de beşinci sınıf titanyum malzeme olarak geçiyor dostlar. Zaten bu kadar ince bir telefonun dayanıklılığı çok çok önemli. İnce telefonlar duyurulmaya başlandığında, özellikle geçtiğimiz günlerde katıldığımız bir fuarda Tecno Spark Slim'i görmüştük. O da çok ince bir telefondu. Ama insanın aklına şu soru geliyordu. Lan bu telefon cebimde, çantamda bükülür mü, eğrilir mi? Çünkü zamanında biz bu iPhone'ları kullanırken bu eğrilme, bükülme sorunlarını yaşadık dostlar. Peki abi bu kadar ince tasarlanmış bir şeyin uygun fiyatlı olma ihtimali var mı? Yok. Yani bu telefon da olsa, bilgisayar da olsa inceldikçe fiyatları artıyor dostlar. Özelliklerine geçmeden önce bu konuya değinmek istiyorum. dokuz yüz doksan dokuz dolarlık bir telefondan bahsediyoruz. Aldığım notları da kontrol ediyorum. Tüm fiyatları, tüm her şeyin fiyatlarını konuşacağız videonun ilerleyen dakikalarında. Ama şimdi burada neden konuşuyoruz? dokuz yüz doksan dokuz dolarlık bir telefonda sadece tek bir arka kamera sistemi bulunuyor dostlar. Bu güçlü bir kırk sekiz megapiksellik Fusion kamera olsa da Apple'ın yazılım aracılığıyla birden fazla odak uzaklığı elde edebileceğiniz bir model. Yani böyle iddia ediliyor. Fiziksel testleri henüz yapamadığımız için net bir şey söylemek mümkün değil. Ama bu model Apple için önemli olacak ve gerçekten dokuz yüz doksan dokuz doları da düşününce üstüne düşecek bir model gibi geliyor. Ve ikinci verilen tavizde fiyatını geride bırakırsak dostlar, batarya kapasitesi. İnce tasarım dolayısıyla fiziksel olarak daha küçük bir batarya zorunluluğu var. Bu batarya sorunu dostlar özellikle Plus modelleriyle batarya performansının güzel olmasına alışkın olan kullanıcılarda bir tedirginlik yaratıyor. Çünkü gerçekten o Plus modelleri kullanan bir kitle var. Globalde de Türkiye'de de Ve artık o Plus modeller olmayacağı için insanlar Air modellere yönelir mi? Apple bunu istiyor. Ama eğer Air modellerindeki o batarya performansı kimsenin hoşuna gitmezse insanlar doğal olaraktan da bin dolar vermek istemiyor. Ekstra ince olunca adamlar ne yapmışlar bir de dostlar? Alandan tasarruf edebilmek adına fiziksel sim kartlarını bu telefondan çıkartmışlar. Dünya genelinde iPhone Air modeli eSIM olarak satılacak. Türkiye'de geçtiğimiz günlerde eSIM uygulamaları biliyorsunuz ki yasaklanmıştı. Artık burada ülkemizdeki diğer operatörlerin eSIM avantajlarından mı yararlanacağız? Yani Türkiye'de eSIM çok yaygın değil. Nasıl olacak? Gerçekten merak konusu dostlar. Bu konuyu gerçekten merak ediyorum. Gelin şimdi bu telefonun birazcık daha iç detaylarına bakalım. İçerisinde ne gibi özellikler sunuyor? Bunlara göz atalım. Apple bu tasarım odaklı telefona standart A on dokuz çipini değil, Pro modellerinde bulunan A on dokuz Pro çipini koydu. Neden? Cevap birazcık verimlilikte yatıyor. A on dokuz Pro daha küçük bataryanın dezavantajını dengelemek için tasarlanmış, maksimum güç ve verimlilik sunuyor dostlar. Buna ek olarak Apple'ın kendi tasarladığı yeni nesil çipler de bu verimlilik olayını destekliyor. Wi-Fi yedi ve Bluetooth altı için M bir çipi ve hücresel veri için C bir X modemi. Her ikisi de performansı arttırırken güç tüketimini minimuma indirmek için optimize edildi. Yani burada Apple şunu yapmak istiyor dostlar. iPhone on yedi Air modeliyle beraber. Tamam, biz ince bir telefon çıkarttık. Bazı özellikleri, kamerasını, osunu busunu kıstık. dokuz yüz doksan dokuz dolara satmak istiyoruz ama içeriğini, özelliklerini de premium tutmak istiyoruz. Yani siz parayı sadece o ince tasarıma vermiyorsunuz demek istiyor. Bu konuda da hani içine koyduğu şeyler düşünülünce mantıklı bir seçenek. Yani bilmiyorum ya, ben Air modellerine karşı daha önce de söylemiştim videolarda. Benim için hala muallak. Çünkü ben mesela S yirmi beş Ultra kullanıyorum. Yani bu kalınlık benim için problem değil. Gerçekten problem değil. Yani zaten ince. Daha da ince olmaya gerek var mı? Bu inceliği isteyenler olabilir. Ön yargılı da yaklaşmak istemiyorum. Şimdi herkesin aklındaki bir soruya da cevap verelim. Apple'ın cevabını verelim. Bu telefonun şarjı bir günü çıkaracak mı? Apple çip verimliliği ve yazılım optimizasyonları sayesinde olağanüstü tüm gün pil ömrü vaat ediyor. Ancak şirket potansiyel batarya endişesinin de farkında olacak ki lansman sırasında iPhone Air için özel olarak tasarlanmış yeni şık bir MagSafe batarya paketinde tanıttı. <laughs> Bu komik abi. Bu komik yani. Bu da Apple'ın demek oluyor ki bu ürünü alanlara bir B planı sunuyor. Yani yetmezse de bizim MagSafe'imiz var. Hani MagSafe bataryayı da satın alın. Burası sizin takdiriniz dostlar. Şimdi gelin iPhone on yedi Pro ve Pro Max'e bir göz atalım. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Pro serisi bu yıl sadece bir güncelleme almadı. Adeta yeniden doğdu. Alıştığımız kamera adası gitti. Yerine tüm telefonu boydan boya kaplayan cesur bir kamera platosu geldi. Bu radikal tasarım değişikliği şaşırtıcı bir malzeme değişimiyle birleşiyor. Apple titanyumdan vazgeçerek daha üstün termal performans sunan hafif yedi bin serisi alüminyum alaşımlı tek parça bir gövdeye geri döndü.
Bu seçimin arkasındaki neden estetik nedenler değil, tamamen fonksiyonel. Yeni Apple tasarımı buhar odası soğutma sistemiyle birleşen bu alüminyum gövde telefonun yoğun yük altında bile performansını korumasını sağlıyor. Yeni renk seçenekleri ise koyu mavi, kozmik turuncu ve gümüş. Bu turuncu rengi çok konuşulur, ben size söyleyeyim. Çünkü ilginç ve tuhaf duruyor ve güzel de duruyor diyebilirim yani. İlginç en azından. Bu tasarım felsefesi dostlar Apple'ın Pro olayını birazcık değiştirdiğini gösteriyor. Artık Pro sadece en pahalı veya en lüks malzeme anlamına gelmiyor. Aksine Pro video düzenleme, sekiz K çekim veya konsol kalitesinde oyun oynama gibi yoğun görevlerde aşırı ısınma sorununu yaşamadan sürdürülebilir yüksek performans sunan profesyonel bir araç anlamına geliyor. Bence bu çok iyi olmuş. Normal serilerden Pro modellerini ayıran artık çok daha fazla özellikler var dostlar. Mesela son zamanlarda triple A, iki A dediğimiz oyunlar biliyorsunuz ki on beş Pro, on altı Pro tarafına port ediliyordu. PlayStation oyunları, P C oyunları artık mobilden oynanabilir hale geliyor. Resident Evil serileri, Control serileri, aklınıza gelebilecek birçok oyun Apple'lardan oynanabiliyor. Ve o oyunlarda da yoğun bir ısı problemi sorunu vardı. Yani gerçekten tabletinizle, telefonunuzla ısınıyordu. Bu yeni teknoloji sayesinde gelişmelere daha iyi adapte olabilecek iPhone modelleri görüyoruz demek. Ve kameraları da konuşmamız lazım. Her şeyi gören kamera sistemi. Bu yıl Pro kameralar sadece daha iyi değil, daha fazla. Apple üç lensinde kırk sekiz megapiksel olduğu bir sisteme geçerek elinize sekiz profesyonel lense eşdeğer bir güç veriyor. Sistemin popüler yıldızı ise yeni nesil Tetra Prizma tasarımı ve yüzde elli altı daha büyük sensöre sahip olan kırk sekiz megapiksellik telefoto kamera bu donanım sekiz kata kadar optik kalitede zoom yapabilmesine olanak tanıyor. Yani mobil fotoğrafçılıkta gerçekten yeni bir çağ başlıyor diyebiliriz. Zaten on altı Pro'lar, on altı Pro Max'ler birçok viral reklamda kullanıldı. Birçok sinemacı bunlarla film çekmeye, reklam çekmeye bile çalıştı dostlar. Artık iPhone on yedi Pro ile Pro Max'le neler yapılır orası <laughs> göreceğiz. Ön tarafta ise daha önce iPad ve Mac'lerde tanıdığımız yenilikçi on sekiz megapiksellik Center Stage kamera iPhone'a geliyor. Bu kamera siz hareket etseniz bile sizi akıllıca kadrajda tutarak görüntülü görüşmelerin ve video içeriklerinin kalitesini birazcık arttırıyor. Profesyonel video içerik üreticileri için ise ProRes RAW, Apple Log iki gibi özellikler ve aynı anda hem ön hem de arka kameradan kayıt yapabilme imkanı sunuluyor. İşte bu influencerların, YouTube'a içerik üretenlerin, Instagram'da Reels, Reels, Reels bombardımanına tutan diğer içerik üreticilerinin çok fazla işine yarayacak bir özellik dostlar. Apple zaten uzun süredir içerik üreticilerinin favori telefonuydu ve şunu söylemem gerekiyor. Dediğim gibi ben bir Android kullanıcısıyım. S yirmi beş Ultra kullanıyorum. Instagram'a fotoğraf veya video yüklediğinizde tuhaf bir şekilde Apple'dan yüklediğiniz şeyler daha iyi görünüyor. Performans kısmını inceleyecek olursak dostlar, burada yine işler birazcık daha artışta. A on dokuz Pro, bu çip sadece daha hızlı değil, aynı zamanda daha akıllı ve daha serin Üzerine tasarlandı. altı çekirdekli C P U ve altı çekirdekli G P U'ya sahip. Ancak asıl devrim her biri G P U çekirdeğine yerleştirilmiş olan nöral hızlandırıcılar. Bu mimari bir önceki nesle göre üç kata kadar daha fazla G P U hesaplama gücü sağlıyor. Apple'ın deyimiyle bu bir iPhone'da MacBook Pro seviyesinde işlem gücü demek. Buhar odası soğutma sistemi sayesinde bu güç anlık değil sürdürülebilir bir performansa dönüyor. Ve uzun oyun seanslarında veya sekiz K video düzenlemelerinde performans düşüşlerini engelliyor. Bu da şu demek oluyor birazcık dostlar. Bir önceki bahsettiğim konu, oyun performansı zaten gerçekten artışa geçmiş oluyor ve en güzel taraflarından biri de mobil video editörlük çok fazla yaygınlaşmaya başladı ve Premiere Pro'nun da mobil sürüm için ekstra çalıştığını düşünürsek insanların mobilden bir şeyler editlemeye çalışması muhtemel ve gerçekten zaten bu uzun süredir yapılıyordu. Bakalım artık iPhone on yedi Pro ve Pro Max modellerinin bu özellikleriyle beraber neler hayatımızı değiştirecek? İçerik üreticisi anlamında insanlar iPhone on yedi Pro ve Pro Max'i çok çabuk kabul edebilecekler mi? Göreceğiz. Şimdi en ikonik anlardan biri, Pro mu Pro Max mi? Hangisine para vereceğiz? Pro Max çok daha pahalı, Pro daha uygun. Tabii daha uygun da var ama bir buna bakalım. Ama bu sefer daha net vereceksiniz. Ekran boyutları altı nokta üç inç dostlar Pro modelinde ve altı nokta dokuz inç Pro Max olarak ayrılıyor. Ancak asıl fark bataryada. Pro Max'in yeniden tasarlanan iç mimarisi daha büyük bir bataryaya yer açarak video oynatma süresini otuz dokuz saate çıkarıyor. Bu bir iPhone'da şimdiye kadar görülen en uzun pil ömrü. Ayrıca yalnızca Pro Max modelinde sunulan yeni iki terabayt depolama seçeneği de profesyonel kullanıcılar için önemli bir etken. Benim burada tek bir sorum var dostlar. Normalde iki terabayt bir terabayt da sunsa S S D takman gerekiyordu telefona RAW çekim yapmak için. Acaba bu iki terabayt destekleyen modelde RAW çekimi direkt telefonun içerisine yapabiliyor muyuz? Eğer öyle bir şey mümkünse çok güzel. Yani tam bir profesyonel kullanım cihazı olur Pro Max. Şey diyebilirsiniz bu videoyu izleyen kişiler. Ya hiçbir zaman bir telefon kesinlikle bir D S L R, bir profesyonel kameranın yerini tutmaz. Bakın biz bu konuda zaten hemfikiriz. Tutmaz, tabii ki tutmaz. Ama hayat kurtarıcı oluyor dostlar. Bir içerik üreticisinin ve bu alanda iş yapan bir kişinin hemen ufacık bir şeyi şöyle şu şekilde çekmesi ya da o özellikleri kullanarak bir ürün çekimi yapması hayatını kolaylaştırıyor. O yüzden biz bu tarz özelliklere karşı olamayız. Yani en azından bizim içerik üretim tarafı. Ve bence en bombası dostlar, halkın şampiyonu iPhone on yedi standart versiyon. Yıllardır bekledik, yıllardır istedik ve Apple sonunda dinledi. yüz yirmi hertz ProMotion ekran artık sadece Pro'lara özel değil. Bu sadece daha akıcı animasyonlar anlamına gelmiyor. L T P O teknolojisi sayesinde ekran yenileme hızı bir hertz'e kadar düşebiliyor. Bu da hep açık ekran Always On Display özelliğinden bahsediyoruz ve bunu mümkün kılıyor. Ve pil verimliliği önemli ölçüde artıyor. Diğer ekran geliştirmeleri arasında altı nokta bir inçten altı nokta üç inçe çıkan boyut, daha ince çerçeveler, dış mekanlarda rekor seviyede üç bin nit parlaklık ve çizilmelere karşı üç kat dayanıklı Ceramic Shield iki yer alıyor. Sonunda be! Vallahi sonunda. Bak şimdi neden diyorum, ben bir de mobil oyun içeriği üreticisi olduğum için iPhone'un performansını, oyunlardaki optimizasyonunu hepimiz biliyoruz dostlar. Ama gidip Pro modeline, Pro Max modeline para vermek istemiyoruz. Çünkü mobil oyun tarafında çoğu kişi bu telefonun kamerasına ihtiyaç duymuyor. Ama yüz yirmi hertz ekran bizim için önemli. Adamlar artık düz klasik modellere yüz yirmi hertz ekranı getirdiğine göre birçok kişi sadece oyun için bile iPhone'a geçecektir. Kamera tarafına da bir bakalım dostlar. Standart dedik ama kameralarda standart değil. Apple Pro'lardan aldığı teknolojileri buraya taşımış dostlar. Yeni çift kamera sistemi optik kalitede iki x telefoto özelliğine sahip, kırk sekiz megapiksel Fusion ana kamera ve yeni bir kırk sekiz megapiksel Fusion ultra geniş kameradan oluşuyor. Ön tarafta ise Pro modellerinden miras alınan yenilikçi Center Stage kamera var. Selfie'ler, grup fotoğrafları ve görüntülü görüşmeler için gerçekten kalite artışı sağlıyor. Performans ve güç tarafına bakacak olursak da iPhone on yedi dostlar üçüncü nesil üç nanometre teknolojisiyle üretilen A on dokuz çipiyle geliyor. Pro model değil, düz A on dokuz dostlar. Ve önceki nesil standart modellere göre de bu A on dokuz çip gerçekten ciddi bir performans artışına sahip. Pil ömründeki iyileştirmeler de oldukça dikkat çekici. otuz saate kadar video oynatma süresi iPhone on altıya göre tam sekiz saat daha fazla dostlar. Evet, kritik soru, iPhone on altıdan iPhone on yediye geçmeye gerek var mı? Bu yılki cevabımız geçmiş yıllara göre çok daha net bir evet. altmış hertz'ten yüz yirmi hertz'e geçiş tek başına bile büyük bir yükseltme sebebi. Bunu daha büyük ekran, çok daha iyi bir ön kamera, yeni nesil işlemci ve sekiz saatlik ekstra pil ömrü de eklenince iPhone on yedinin gerçekten net bir atlayış olduğunu görebiliriz dostlar. Şimdi telefon defterini bir kapatacak olursak ekosistemin diğer parçalarına gelelim. Saate bakalım, farklı şeyleri inceleyelim değil mi? Çünkü bunlar da bu etkinliğin önemli noktalarından biriydi. Bu tarafı hızlı geçeceğiz. Meraklıları için de açıklamalar kısmına zaten detayları bırakacağız. Daha sonra da güzel bir fiyat yorumuna bakacağız. Yani hangisi ne kadar bunu göreceğiz net bir şekilde. Alınır mı alınmaz mı? İşte burası can sıkıcı. Apple Watch Seri on bir artık daha akıllı ve daha dayanıklı. En büyük yenilikler arasında yirmi dört saate çıkarılan pil ömrü, iki kat çizilmeye dayanıklı cam, beş G bağlantısı ve çığır açan hipertansiyon tespit özelliği bulunuyor. Seri ona göre batarya ve dayanıklılık konusunda önemli bir adım ve bu hipertansiyon olayı küçümsenebilir ama ben bu hipertansiyon sayesinde çoğu şeyi önceden saptayan kişileri gördüm. Unutmayın, ben eski bir sağlık personeliyim. Bu saatler sağlık anlamında size yardımcı oluyor. Gördüm. Acil serviste uzun süre çalıştım. Teknoloji editörü olmadan önce tam zamanlı profesyonel bir sağlık personeliydim dostlar. Bu akıllı saatler iş yapıyor. Apple markasının özelinde söylemiyorum. Premium bir üreticinin premium bir akıllı saatini kullanıyorsanız iş yapıyor. Apple Watch S E üç giriş seviyesinin kralı tahtını sağlamlaştırdı arkadaşlar. Seriye ilk kez eklenen hep açık ekran ve güçlü S on çip premium özellikleri en uygun fiyatlı modele taşıyor. S E ikiye göre bu devasa bir sıçrama sayılabilir mi? Evet, hani kabul. Gelişti yani. Ve benden size nacizane tavsiye, bu saatten sadece ufak tefek bildirimleri takip ediyor. Spor aktivitelerinizi kontrol ediyorsanız çok para vermeyin abi, S E alın.
Apple Watch Ultra üç bence çok sağlam ilerledi. İki yönlü uydu bağlantısı sayesinde artık şebekenin olmadığı yerlerde acil S O S gönderebilir ve mesajlaşabilirsiniz. Daha büyük ve parlak ekranı kırk iki saate uzatılan pil ömrüyle Ultra ikinin üzerine önemli geliştirmeler sunuyor. Şimdi bu üç saat modelini incelediğimiz zaman sizin karşınıza bir tablo geldi dostlar. Bakın, kilit sağlık özelliği Apple Watch S üçte gelişmiş uyku takibi ve hani spor takipleri. Apple Watch seri on birde ise hipertansiyon tespiti. Apple Watch Ultra üçte hipertansiyon tespitinin yanında çift şebekeli uydu bağlantısı sistemi. Bunlar zaten en öne çıkan özellikleri. Bu tabloyu aklınıza kazıyın. Bu kısmı da kaydedin videonun. Hani burada hem fiyatlarını görüyorsunuz hem de e, sorunsuz bir şekilde önemli olan özelliklerini görüyorsunuz. Ve bu etkinlikte AirPods Pro üçte tanıtıldı dostlar. iki Pro'ya göre önemli geliştirmeler var. Aktif gürültü engelleyici sisteminin iki kat daha iyi hale getirildiği söyleniyor. Pil performans tarafında iyileştirmeler mevcut. Yani bu gibi özellikler sürekli olarak kulaklığını güncelleyen kişiler için önemli. Benim için çok önemli değil. Neden? Memnunsam onu kullanmaya devam ederim abi. Sonuçta o da en iyisiydi. <laughs> Anladın mı? Ben biraz bu kafada takılıyorum. Ama daha farklı şeyler de var dostlar. Dahili kalp atış hızı sensörü sayesinde artık antrenmanlarınızı takip edebilen bir fitness cihazına dönüşüyor bu kulaklık. Teknik tarafta ise Apple'ın dünyanın en iyisi olarak tanımladığı ve Pro ikiye göre iki kat daha etkili olan aktif gürültü engelleme, köpük dolgulu uçlarla yenilenen daha küçük ve ergonomik bir tasarım ve A N C açıkken sekiz saate çıkarılan pil ömrüyle öne çıkan bir model. Bitti mi? Bitmedi. Sadece dediğim gibi A N C değil, daha farklı noktalar da var. Workout Buddy ve canlı çeviri gibi özellikler var dostlar. Apple Intelligence destekli bir iPhone gerektiriyor bu özellikleri kullanabilmek. Basit bir yazılım güncellemesi değil. Bu özellikler yeni A serisi çiplerdeki güçlü nöral motorlara ihtiyaç duyuyor. Apple adeta bir zeka vergisi yaratıyor. En çekici yeni deneyimlere erişmek için en yeni donanıma yatırım yapmanız gerekiyor. Bu yükseltme için hız veya kameranın ötesinde çok daha güçlü bir neden sunuyor. Yani burada artık soru şu değil. Yeni bir telefona ihtiyacım var. Kamerası mı hoşuna gidiyor? Hayır abi. Tüm ekosistemin tüm nimetlerinden faydalanabilmek için güncel teknolojiyi kullanacaksın diyor Apple. Mesela bu AirPods Pro üçteki özellikler gerçekten güzel. Workout Buddy özelliği, canlı çeviri özelliği, ekstra bir cihaz taşımana gerek kalmıyor. Ayrıyetten spor esnasında nabız takibini de yapabilmesi tüm değerlerinin ekstra doğrulukla telefonuna geçeceği anlamına geliyor. Ama en yeni, en güncel parçaları kullan. iPhone on yedi lazım. Ve tabii ki bu etkinlikte Liquid Glass'tan da, watchOS yirmi altıdan, iOS yirmi altıdan, yani macOS yirmi altıdan, o yirmi altı güncellemesinden de bahsedildi. Ben Liquid Glass güncellemesini sevmiştim. Hala da seviyorum. Hoşuma gidiyor. Özellikle macOS tarafındaki yenilikleri görmek için heyecanla bekliyorum. Bu konuda da bazı bilgiler verildi. Daha iyisini yapacağız. Apple'ın yapay zekası ve yeni çiplerle beraber tüm özellikler daha iyi duracak gibi söylemler var dostlar. Bu konuda çok fazla şey Söylenmedi. Şimdi karşınıza Türkiye'deki tüm fiyat listeleri geliyor. iPhone on yedinin bu watch'ların, ekstra kulaklığın ne kadar olacağını görüyorsunuz. Bunlara bakarken videoyu bitireceğiz. Apple'ın yeni ürün gamının tamamı için ön siparişler on iki Eylül'de başlayacak ve cihazlar on dokuz Eylül'de mağazalarda ve online olarak satışa sunulacak. Türkiye'de ise Apple Watch modelleri için ön siparişler on dokuz Eylül'de başlayıp yirmi altı Eylül'de de teslim edilecek dostlar, bilginiz olsun. Biraz uzun bir video olmuş olabilir ama tüm etkinlik detaylarına değinmeye ve özellikle iPhone'ları birazcık daha detaylı incelemeye çalıştık. Daha farklı videolar gelecektir. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Olabildiğince sponsorsuz, olabildiğince şeffaf videolar yapmaya çalışıyoruz. Her markanın olumlu olumsuz yönlerini inceliyoruz. beetekno nokta com internet sitemizden de tüm haberlere ulaşabilirsiniz. Beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim.